Hocam bir ayet okumak istiyorum. Evet. konu şeytanlar rabbin sanırım. And olsun biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisi olacaktır diye yazdık. Emre suresi 105. Ha. Te bak Tevrat'ta yazdım diyor. Tevrat'ta. Evet Ve Zebur'da yazdım diyor. Adamlar ne diyor? Ya diyor bunlar Musevi kaynaklarından bilgi aktarıyorlar diyor. Allah Musevi kaynağından aktarıyor zaten. Evet. Tevrat'tan. Ne diyor? Tevrat'ta yazdım açıkça Allah'ın bu sözüdür diyor. Zebur'da da yazdım. Bu açıkça Allah'ın sözüdür. Dünyaya samimi olan Müslümanlar yani Mehdi talebeleri ve İsa Mesih'in talebeleri vesilesiyle İslam'ı dünyaya hakim edeceğim diyor Allah. İnşallah. Allah söz veriyor dünya hakim yapacağım size diyor. Adam diyor ki nerede diyor ya Kur'an'da Mehdi'yle ilgili söz. Anlatıyoruz. Yok diyor. Onlar ya Tevrat'tan alıntı. Allah zaten Tevrat'a gönderme yapıyor.